Olarak bir konuda çalışmak istedim. Ve Türk Milliyetçiliğinin Doğuşu adı altında daha sonra kitaplaştırdığım bu çalışmam bana Türk Milliyetçiliği ve İkinci Meşrutiyet döneminde düşünce alanında Osmanlı Devleti'nde gerçekleşmiş gelişmeleri anlamak ve bunlar içinde devletin yıkılışını engellemek için önerilen ideolojiden birisi olarak Türkçülük üzerinde eğilerek bu konuda çalışma yapmam arzusunu doğurdu. Çok değerli hocam merhum Şerif Mardin'in etkisiyle. Şerif Mardin daha sonra Mülkiye'den ayrılıp Boğaziçi Üniversitesi'ne geçti. O vakit doktora yönetmeliği gereği tezimi gene üniversitemizin çok parlak hocası Profesör Doktor Mümtaz Soysal'ın yanında tamamlamak imkanına kavuştum. Tez çalışmalarım sırasında bakanlıkta aday meslek memuru sıfatıyla büyük bir zevkle çalıştığım Siyaset Planlama Dairesi Genel Müdürü Özdemir Yiğit Bey'in yakın ilgisini gördüm. Özellikle yeterlik sınavını hazırlamamda bana çalışma imkanı sağladı.